Başladık.
Başladık mı hocam?
Evet, başladık. İkincisi de biz dışarıdan askeri uzman getiriyoruz. Getirmiş olduğumuz adamı da devşiriyoruz. Bak, dışarıdan getirdiğin uzmanları devşirme kuralın var şu an senin halen. Çünkü bunda ne yapacaksın? Hem değiştireceksin, uygulamayacaksın, hem de sonrasında tamamıyla kaldırmış olacaksın. Getirdiğin adam Comte de Bonneval denilen adam. Comte de Bonneval demiş olduğun adam Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Comte de Bonneval demiş olduğunuz adam Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Bu geliyor bizim ülkemizde Avrupa'ya tarzda humbaracı ocağını ne yapacak? Düzenlemiş olacak. Humbaracı ocağını Avrupa'ya tarzda. Fransız bu. O zaman buradan yeni bir bilgi çıkıyor. Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyıl 3. Ahmet'le başlıyor. Lale Devri'yle. Ama o dönemde askeri ıslahat yok. O dönemde askeri ıslahat yoksa o zaman 18. yüzyılda ilk kez askeri ıslahat derse 1. Mahmut dersin. Yine diyorum bak. <clears throat> Bilmeseniz de sıkıntı değil. 1. Mahmut'tan soru gelmez. Ama hani gelirse bu süper bir soru olur. İlk kez Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyılda Avrupa'ya tarzı askeri ıslahat kim zamanında yapılmıştır? 1. Mahmut döneminde yapılmıştır. Adam Comte de Bonneval getirilmiştir. Adam devşirilmiştir. Devşirilen adam Humbaracı Ahmet Paşa olmuştur. 2. Subay yetiştirmek için askeri ve teknik okul olan hendesahaneyi ne yapmış olduk? Biz bu dönemde açmış olduk. Bu bizim kara mühendishanemiz olmuş olacak daha sonra. Kara mühendishanemiz olmuş olacak. Bu kadar. Dışarıdan getirdiğin uzmanın var. Comte de Bonneval, açtığın bir okulun var. Hendesehane ve Batı'da 1739 yılında son kazançlı antlaşmanı yapmış olduğun Belgrad bunun döneminde. Bu kadar. Geldik 3. Mustafa. 3. Mustafa'yı da şöyle kodlayabilirsin. 3 iç Mustafa Denizli. 3 iç Mustafa Denizli. Ya zaten 3 şey bileceğim bu adamın döneminde. 3. Mustafa'da. 2 tanesi bu kodladığımız kısımda var. 3 iç Mustafa Denizli. İç, iç borçlanma esam senetleri konuşacağız. Denizli Deniz Mühendishanesi. Mühendishane-i Bahri Hümayun. Zaten bu adamın döneminde bir diğeri de nedir? Dışarıdan yine uzman getiriyoruz. Baron de Tott. Baron de Tott demiş olduğun adam Baron de Tott diye kalıyor. Dışarıdan getirdiğin uzmanı devşirmiyorsun. O kuralı uygulamıyorsun. Çünkü gelmiyorlar diye. Baron de Tott demiş olduğun adam peki neden geliyor? Sürat topçuları ocağıyla alakalı faaliyete geliyor. Avrupa tarzı. 2. İç borçlanma. İç borçlanma demiş olduğun esam senetleri. Esam senetleri demiş olduğunuz bizim hazinemizde para yok. Biz artık maaşları, ulufeleri ödeyemeyecek duruma gelmişiz. O yüzden kendi içimizdeki <clears throat> halktan, vatandaştan ne yapacağız? Para alacağız. Esam senetleri demiş olduğun hani günümüzde tahvil hisse senedi bono var ya, kağıt. Bu kağıdı veriyorsun devlet, sen paranı alıyor devlet. Sonra kar ettiğin zaman veriyor ya. Onun gibi düşün. Esam senetleri bunun döneminde Düzenlendi. Uygulama 1. Abdülhamit döneminde olmuş olacak. O zaman şöyle kafanda kodlayabilirsin bunu. Sen özel matbaayı açtın ya <clears throat> az önce 3. Ahmet'te. Açmış olduğun o özel matbaaya bu bizim Esam senetlerinin taslağını hazırladı 3. Mustafa. Hazırladığı taslağı özel matbaaya götürdü. Dedi ne zaman alırız? Atıyorum 3 ay sonra. Bu arada bu adam öldü. Alan Abdülhamit bunu dağıttı. Kafanda böyle kodla, fark etmez. Nasıl yaparsan. Ama bunu böylece ne yapman lazım bilmen lazım. Düzenleyen bu, dağıtan bizim 1. Abdülhamit diye. Bu da cepte. Diğeri de Mühendishane-i Bahri Hümayun. Bahri Hümayun demiş olduğunuz da Deniz Mühendishanesidir. Bu kadar. Diyorum ya bak yine bunlardan çıkmıyor. Ha çıkarsa da bu üç kısımdan ne yapar? Çıkmış olur. Baron de Tott, Sürat Topçuları, Mühendishane-i Bahri Hümayun demiş olduğum bir de Esam senetleri. Bu kadar. Başka bir şey yok. Birinci Abdülhamit. Birinci Abdülhamit de kafanda şöyle kodlayabilirsin. Biz Osmanlı'da Yeniçeri askerleriyiz. Yeniçeri askeri olarak bize göre tam öldürülmesi gereken adamdır bu adam. Neden? Çünkü bu adam bir kere zaten benim cülüs bahşişimi yasaklıyor. Cülüs bahşişi demiş oldum. Padişah tahta çıkınca askerlerine vermiş olduğu bir yıllık para. Düşünsene sen şu an memursun ve bizim bir sistemimiz var. Sistemimiz şu. Her hükümet değişikliğinde bizim memurumuza ne yaparız biz? Bir yıllık aldığı parayı ikramiye diye veririz. Öyleymiş. Tamam mı? Sistem bu şu an. Maaşın 5 milyar çarpı 12 60 milyar. Hükümet değiştiğinde bu parayı ne yapıyorlar? Size veriyorlar. Düşünsene sana ben direkt ne yapıyorum? 60 milyar vermem lazım. Hükümete de ben geliyorum. Ben hükümete gelir gelmez bu sistemi direkt kaldırıyorum. Ne yaparsın bana? Aklına geleni söyleme. <laughs> Gerek yok. Anladım ben. Büyük ihtimalle öldürürsün. <laughs> İşte bu olacak zaten bunda. Bu bir. Hani o cülüs başını kaldıracak. İkincisi iç borçlanma. Bu artık dağıtılacak ya esnaf senetleri o. Diğeri de istihkam okulu açıyor. Hani bu istihkam bölümü var ya bizim. Artı bizim bu Yeniçeriler ulufe alım satımı yapıyorlar. Ulufe alım satımı. Ulufe senin 3 ayda bir maaşındı. O ulufe alım satımını bunlar ne yapacaklar? Yasaklayacaklar. 1. Abdülhamit döneminde. Yasaklayacaklar. Bu şöyle oluyor. Senin ulufen 3 ayda bir değil mi? Evet. Bu ulufe demiş olduğunda sanki 4 yapraklı çek defteri gibi düşün. 4 yapraklı. Her yaprağı veriyorsun. Zamanı gelince paranı alıyorsun. Veriyorsun, paranı alıyorsun. Sistem böyle işliyor. Ama yok, bu o başka bir şey. Bu vermiş olduğu ulufe alım satımındaki çek defterini sen gidiyorsun zengin birine veriyorsun. Ondan da artık aranda anlaşıyorsun ne kadar alacaksan. Para alıyorsun. O adam zamanı gelecek o kadar veriyor devlete ve böylece o parayı ne yapıyor? Almış oluyor. Ulufe alım satımı demiş olduğumuz bu.
Örneklendirirsek, atandınız memursunuz, 5000 maaşınız var, çarpı 12 60, 4 yapraklı kağıdınız var, her bir yaprak 15. 15.000 değerindeymiş, öyle varsay. Ben de zenginim, sen de memursun. Bana getiriyorsun, aramızda anlaşıyoruz. Diyorsun ki 4 tane kağıt 60 milyar yapıyor. Sen bana işte 55 ver diyorsunuz. Ben diyorum ki ne yok, ben 50 veririm işine gelirse. Konuşuyoruz vesaire, pazarlık falan, 50'yi anlaşıyoruz. Sen 4 tane kağıdını veriyorsun. O hani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. O kağıtları bana veriyorsun. Ben de sana 50 bin veriyorum. Sen çıkıyorsun devreden. Ben de o kağıtları zamanı geldikçe ne yapıyorum? Devlete veriyorum. Sonrasında o parayı parça parça alıyorum. Totalde 10 bin lirada karım oluyor. Bunu yasaklıyor bu adam. Sana ne birinci Abdülhamit, niye yasaklıyorsun? Niye yasaklıyor bu? Ha? Neyleri bitmesin? Kimin? Neden? <laughs> Parça parça. Şöyle. Atandınız. Devletimizde çok para var şu an bizim. Dedi ki ben memurumla uğraşmayacağım her ay her ay. Ben dedi devletim atar atanmaz ben bu parayı ne yapacağım, bunlara vermiş olacağım dedi. Size 12 aylık maaşınızı ilk ayınızda tak diye yatırdı. İyi mi kötü mü?
Kötü.
Kötü, çünkü ne olacak?
Yeriz o parayı.
Kadınlar ne yapar? Büyük ihtimalle kılık kıyafet, takı tokadı o parayı harcayacak. Erkekler de araba alacak. Hani ben iyi niyetliyim, 3 ay sonra para bitsin. İyi niyetliyim ki hemen biter de. Sonra ne yapacaksın? Aldığın arabayı kemirirsin. Çünkü olmayacaksın. Memur da başka iş yapamaz ya. İşte o yüzden Yeniçeriler de bu paraları peşin peşin alınca başka işler yapıyordu ki Yeniçerilerin başka iş yapması yasak. Bir de bunların bildiği şey kaba kuvvet ve silah kullanma. İşte gözün aydın, mafya oluyorlar bunlar. O yüzden merkezi otorite bozuluyor. Merkezi otorite bozulmasın diye biz ne yapıyoruz? Ulufe alım satımını yasaklıyoruz. Yine bu yapıyor. Bu kadar şey oluyor. Öldüreceğim bunu ben. De zaten kendi ölüyor. Özü Kalesi gidiyor. Ukrayna'daki Özü Kalesi elden gidiyor. O gidince adam zaten kahrından ölüyor. Diyor her yer gideydi de Ukrayna gitmeyeydi. Toprakların verimliliğinden. Başka bir amacı yok. <laughs> Uğur hemen başka bir şey anladın. Hani 3. Selim'e geldik. Şimdi 3. Selim de çok önemli. Bu ortadaki adamlar önemli değildi. 3. Selim demiş olduğun adam önemli. 3. Selim'in dönemi nedir diye soruyor. Nizam-ı Cedid dönemi. Nizam-ı Cedid döneminin padişahı kimdir diye soruyor 3. Selim. Ve bu adamın döneminde sen ıslahatlarını planlı, programlı, radikal yapıyorsun. Planlı, programlı ıslahat derse 3. Selim.
Eğer ıslahat ilk kez derse 2. Osman. 2007 KPSS çıkmış sınav sorusu, planlı programlı radikal ıslahat dedi, cevap 3. Selim'de. Radikali sildi. İlk ıslahat dedi. Cevaplarda hem 3. Selim 2. Osman vardı, cevap 2. Osman'dı. Çıkmış sınav sorusu 2007 2014. Ve bu planlı programlı ıslahatı yapabilmesini sağlayan da bunun meşveret meclisidir. Meclis deyince sen hemen şey diyorsun, ha demokrasi var. Alakası yok. Demokrasi falan değil. Az önce senin Koçi Bey'le Katip Çelebi'ye rapor hazırlattırmıştın ya. Hazırlattırmış olduğun raporları ne yapıyorsun? Daha sistemli bir hale getiriyorsun. Bir meclise, bir komisyona veriyorsun bunu. Hani ıslahatları daha planlı hale getirebilsinler, araştırma yapsınlar diye yapmış oluyorsunuz bunu. Bu gelen raporlarla da ne yapıyorsun? Islahatlarını yapmış oluyorsun. Ve bu dönemde kurduğun ordu Nizam Cedid ordusu. Dönemin de adı o yüzden Nizam Cedid dönemi diye geçiyor. Hatta bu ordunun masraflarını karşılamak için de İrade Cedid hazinesi yapıyorsun. 2019 ya da 2020 sınav sorusu. Nizam Cedid ordusunun masraflarının karşılanması için ayrılmış ya da düzenlenmiş olan şey nedir diye, hani masraflar için ne kuruldu? İrade Cedid kurulmuştu. Levent'te Selimiye'de kışlalar kuruyoruz. Biraz sonra göreceğiz bunu. Biz bir savaş yapacağız. Yapacağımız savaşta ki bu savaş bizim 1853-56 savaşımız, Kırım. Bu savaşta bir kadın gelecek buraya. Gece gündüz ışığıyla lambasıyla gezen kadın Florence Nightingale.
Florence Nightingale.
İşte o kadın bu kışlalarda İngiliz askerlerini tedavi edecek. Mühendishane-i Berri Hümayun, Kara Mühendishanesi. Hani 1. Mahmut'ta yaptık ya mühendishane. Bunu ne yapıyoruz? Kara Mühendishanesi'ni ne yapacağız? Çevirmiş olacağız ve Fransızca öğrenme zorunlu getirilecek askeri okullarda. Geldik şimdi bu önemli kısma. Bunlar daha çok çıkıyor. 3. Selim'in Nizam Cedid dönemini biz şöyle yapabiliriz. Şöyle diyebiliriz. Bu dönem Lale Devri'nin devletleştirilmiş ve sürekli hale getirilmiş kısmıdır diyebilirsiniz. Neden? Sen özel matbaa açmıştın Lale Devri'nde. Bak burada devlet matbaası açıyorsun. Matbaa-i Amire diye. Sen geçici elçilik açmıştın şeyde 3. Ahmet döneminde. Burada kalıcı elçilik açıyorsun. Yusuf Agah'ı gönderiyorsun ve Londra'ya göndermiş oluyorsunuz bu adamı. Şeyhülislam yetkileri ne yapıyoruz biz? Kısıtlamış oluyoruz. Ulema demiş olduğun adamlar, yani ilmiye sınıfındaki adamlar devlet işlerine çok karışıyorlardı. Yani o ıslahatların olmasını engelliyorlardı. Yeniçerilerle bütünleşerek. Bunda ne yapıyorsun? Engelliyorsun. Vezir sayısını ne yapacaksın? Azaltacaksın ve yerli malıyla alakalı kullanımı zorunlu hale ne yapacaksın? Getirmiş olacaksın. Çalışmıyor. Ve böylece çalışmıyor. <laughs> Ve böylece 18. yüzyıl ıslahatları ve ıslahatçılarını da bitirdik. Ki bu dönem nasıl bitiyor? Bu dönem bizim Kabakçı Mustafa Paşa'nın isyanıyla bitiyor. Nizam Cedid demiş